Tamam, bırakın onu.
Ne?
Beni duydun.
Neler yapabileceğini biliyor musun?
Öğrenmek için buradayım. Kelepçelerini çıkar. Tamam.
Bu ne ya? Amigoluk seçmeleri mi?
Hadi göster marifetini. Hiç ıskalamadığını duydum. Kanıtla. Hı hı. Mermi yatağında bir tane var. Onunla ne yapacaksın?
Hay içine!
Emredin yeter patron, onu indiririm.
Herkes sakin olsun. Rex, söyle adamlarına geri çekilsin.
Silahlarını bıraksınlar.
Silahları bırakın! Bak albay, işte beni tam olarak bu endişelendiriyor.
Yemekte ne var?
Ames, bu adam beni vurursa onu öldürmeni istiyorum. Bir de bilgisayarımın arama geçmişini temizle.
Bak şimdi. Ateşleme pimi torpilenmiş değil mi? Şarjör sahte mermiyle dolu. Tetiği çekersem hiçbir şey olmaz.
Kesinlikle haklısın. Neden adı çıkmış bir tetikçiye dolu silah verelim ha? Hadi çek tetiği. Boşalt.
Sakın boşaltayım deme, bu kadını tanımıyorsun bile. Ben seni 9 aydır tanıyorum. Hatırlıyor musun? Sana kurabiye getirdim. Gerçek kurabiye. Ay, içine! Ne?
Ups. Siz soytarılar kafayı yemişsiniz.
Things on. I look up like jeans on. By any means on. Partin', I'm getting my scream on. Enter the kingdom. But watch you bring home. So follow me, you could this shit about to go. I'm doing 500, I'm out of control. But there's nowhere to go. And there's no way to slow. If I knew what I knew in the past, I would have been blacked out on your ass. God. God. God.
Evet, şimdi ne aldığınızı biliyorsunuz. Size fiyatımı söyleyeyim. 1, buradan çıkmak istiyorum. 2, kızımın velayetini almak istiyorum. Tamam mı? Annesi de gözetim altında ziyaret edebilir ama o bok böceği sevgilisi gelemez. Darnell gelemez.
Darnell yok.
Evet, yok. 3. Kızımın eğitim masraflarını siz karşılayacaksınız. En iyi okullarda. Üniversiteye de gitmesini istiyorum. Mesela Harvard. Olmadı Yale.
Sarmaşık Birliği mi?
Ha, Sarmaşık Birliği aynen.
Evet.
Hani şu kalburüstü yerlerden.
Hı hı.
Ve eğer beceremezse, notları düşmeye başlarsa siz beyazların bunu halletmesini istiyorum.
Hı hı.
Hep yapıyorsunuz ya.
Aa evet.
Evet mi? Tamam. İşte fiyatım bu. Ama endişeliyim çünkü hiç not aldığınızı görmüyorum.
<laughs> Hiçbir şey isteyecek konumda değilsin.
Aa, kusura bakma. Sana söylediğimi mi sandın? Hayır, ayakçı. Patronuna söylüyorum.
Benim fiyatım bu tatlım. Artık biliyorsun.
Farkındaysanız bunlar suçlu. Hı? Psikozlu, antisosyal birer ucube. Bu saçmalık. Bırakın birinci sınıf birlikleri çağırayım ve hayallerinizi gerçekleştirecek sağlam bir ekip kurayım. Size gerçek askerler lazım, bu pislikler değil.
İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan donanması kıyıdaki gemilerini korumak için mafya ile anlaşma yaptı.
Bu İkinci Dünya Savaşı değil.
Bu Üçüncü Dünya Savaşı.
Söylesene, neyin peşindesin?
Gizli bilgi, bilmen gereken tek şey benim için çalıştığın.
Bu bir telefona bakar. Benim de dostlarım var.
Demek öyle. Ara. Ama sen onu umursamazsan kız arkadaşım burada kalır. Üstelik ilaca bağlı koma halinde.
Tabii senin hakkında beni uyarmışlardı. Aptal kafam söylentilere inanmadı.
Kimse inanmaz.